Allahümme salli ve sellim ala seyyidina ve Mevlana Muhammedin bahri envarike ve madeni esrarike ve lisani hüccetike ve arusi memleketike ve imami hazretike ve telazi mülkike ve hazaini rahmetike ve tariki şeriatikel mutellezzizi bi tevhidike misani ayni vücudi ve sebebin fi küllü mevcudin aynı ayanı halkikel mütekaddimimin nuri ziyaike salaten tedumu bi devamike ve tebka bi bekaike la münteha liha döne ilmike salaten türlike ve tulihi ve terza biha anna ya Rabbel alemin. Başka kaynakta son kısmı değişiktir. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina ve Mevlana Muhammedin vaur rahmeti ve nimel mülki ve dallü devami es-seyyidül kamilül fatihul hatimu adedema fi ilmike kainün ev kadane küllema zekerake ve zekerahuz zakirün ve küllema yafele an. Zikrike ve zikrihi gafilün salaten daimeten bi devamike bakiyeten bi bekaike la münteha liha döne ilmike inneke ala külli şeyin kadir. Başka kaynakta, ey Rabbim, Seyyidimiz Efendimiz olan, Ha, rahmet, mim-i mülk, dal-ı da daimlik olan, kamil, fatih ve hatim bir seyyid olan Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, senin ilminde bulunan olmuş ve olacak şeyler adedince salat ve selam ediver. Zikrederler, seni anarken onu da anarlar. Gafiller de senden gafilleştiklerinde ondan da gafilleşir. Öyle bir salat ediver ki, senin mevcudiyetinle daim olsun. Senin bekanla baki olsun. İlmin dışında sonu olmasın. İşte sensin. Her şeye kudreti yeten. Not. İlmi ki salaten türlike ve tulihi ve terza biha anna ya Rabbel alemin. Bu kısım çevrilmemiştir. İki salavat da tek. Fark son cümleleridir.